Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Türk siyaseti gerçekten bir yol ayrımına geliyor. Hatta ikili değil, üçlü belki bir yol ayrımına geliyor. Bu yol ayrımında birkaç tane esas faktör var. Bunlardan bir tanesi işte bu terörsüz Türkiye diye DEM Parti ile hükümet arasında süren görüşmeler. Daha doğrusu DEM Parti'nin bir yandan İmralı'da Abdullah Öcalan'la, bir yandan hükümetle görüşmesi, PKK'nın buna ne diyeceği, silah bırakma ve kendini fesih doğrultusunda bunlar büyük bir soru işareti ve bu soru işareti Sırrı Süreyya Önder'in rahatsızlığıyla, ağır rahatsızlığıyla biraz gecikmiş şekilde ilerleyecek, öyle anlaşılıyor. Fakat onun ilerleyip ilerleyemeyeceği bir yandan anayasa görüşmeleriyle, bir yandan Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeniden aday olup olmayacağıyla bağlantılı ve bunların ortasında bir de erken seçim tartışmaları var. Yani muhalefet, Cumhuriyet Halk Partisi başta olmak üzere muhalefet zorluyor iktidarı. İyi Parti aynı şekilde bir an önce erken seçim istiyor. Fakat tabii Bahçeli böyle bir şey yok dedi. Bahçeli'nin demesi neden önemli? Çünkü 2002 yılından beri, bakın 2002 yılından 23 yıldan beri Türkiye Bahçeli erken seçim olsun ya da referandum yapılsın demeden hiçbir şekilde sandık başına gitmedi. Böyle bir şey var. Ha bu defa bozulur mu, bozulmaz mı bilmiyoruz. O yüzden de işte Cumhuriyet Halk Partisi ile MHP arasında bir paslaşma var mı yok mu? Erken seçim doğrultusunda biraz bu konuşuluyor. Bunları konuşacağız. Bunları konuşmanın da tam sırası. Neden biliyor musunuz? Sadece bugün nedeniyle değil. Sizi bir sene geriye götüreceğim. Bir senede Türk siyaseti nereden nereye geldi? Rüzgarlar nasıl sertleşti? Bunu biraz anlatmak istiyorum. Çünkü bir sene önce bugün, bakın bugün 21 Nisan. Bir sene önce bugün biz ne konuşuyorduk biliyor musunuz? Belki bazılarınıza böyle bir asır öncesi falan gibi gelecek ama biz bir sene önce bugün acaba diyorduk 23 Nisan'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özel görüşürler mi? Buluşurlar mı? Hani bir yumuşama rüzgarları esiyordu. Neden? Çünkü 31 Mart'ta daha ondan işte 3 hafta kadar önce yerel seçim yapılmıştı. Yerel seçimde Cumhuriyet Halk Partisi silmiş süpürmüştü büyük şehirleri. Adalet Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi'nden aldıkları vardı. İstanbul, Ankara, İzmir gibi korudukları vardı. Ve bir anda oy oranı bakımından Cumhuriyet Halk Partisi birinci sıraya yükselmişti. Ve hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan AK Parti lideri olarak hem de Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özel'den karşılıklı böyle bir jestler, efendim çiçek sunmalar filan, yani <laughs> tabii mecazen söylüyorum filan böyle şeyler vardı. Acaba Türkiye'de siyasette yeni bir diyalog dönemi mi açılıyor sorusu vardı.
Bunu bekliyorduk ve nitekim 23 Nisan resepsiyonunda Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş'un verdiği resepsiyonda Kurtulmuş şeyin bitimine yakın, davetin bitimine yakın şeye davet etti. Arkadaki kabul salonuna davet etti. Birkaç parti lideri, parti yetkilileriyle de beraber Erdoğan ve Özel'i ve orada ilk defa el sıkıştılar. Hatta o zaman hatırlayacaksınız, yine bir asır öncesinde kalır kalır gibi ama Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli buna tepkiliydi. Hani bir video klip çekti, yani <laughs> sitemli bir video klip çekilmişti. Sebebi sensin filan gibi. Neden? Çünkü yani Cumhuriyet Halk Partisi ile AK Parti yakınlaşıyor. Onun yakınlaşması Milliyetçi Hareket Partisi'nin aleyhine olur filan, o yorumlar altında buluştular. Nitekim Mayıs başında bir araya geldiler. Önce Adalet Kalkınma Partisi Genel Merkezi, sonra Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde bakanlıklar, belli kritik bakanlıklar arasında temas sağlandı Cumhuriyet Halk Partisi ile. Yani Dışişleri Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Milli Savunma Bakanlığı, Şehircilik Bakanlığı gibi, Şehircilik Bakanlığı doğrudan belediyelere, tabii belediyeleri de ilgilendirdiği için faaliyetleri onlarla filan böyle bir şey başladı. Buna ilişkiler ağı başladı. Buna Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan yumuşama, normalleşme, keza Özgür Özel gibi isimler taktılar. Böyle bir şeye girdi. Yani Türk siyaseti yumuşamaya girdi. Hatta Cumhuriyet Halk Partisi içinde hani fraksiyoner yapı biliniyor, hizip yapısı biliniyor. Hemen muhalefet başladı. İşte iktidarla müzakere edilmez, mücadele edilir diye. Özgür Özel buna hem mücadele ederiz hem müzakere ederiz. İşte anayasa konuşuldu, kapıyı kapatmayız, koşullarımız belli dendi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin zaten daha önce meclise sunduğu işte güçlendirilmiş parlamenter sistem önerisi vardı filan. Çok eskidenmiş gibi geliyor değil mi size bunlar? Devam ediyoruz. Bu işler, yani bu yumuşama süreçleri bakanlarla işte Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkan yardımcıları ki gölge kabine dedi Özel, onlar arasında diyalog sürmeye başladı. O diyalog devam ederken meclis tatile girdi. Meclisin tatile girmesiyle birdenbire iklim değişmeye başladı. Hani bir yandan çünkü kongreleri başlamıştı Adalet Kalkınma Partisi'nin ve Beştepe'ye de şeye de Çukurambara'da AK Parti Genel Merkezi'ne de yansıyan hava bu diyalogun, CHP ile diyalogun tabanda çok da hoş karşılanmadığı yolundaydı. Birden bir baktık o sürede Cumhuriyet Halk Partisi'nin DEM Parti ile olan normal mecliste olan ilişkileri, DEM Parti halen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 3. partidir.
Birdenbire tekrar o seçim öncesi işte CHP, PKK filan söylemleri başladı. İklim değişti. Bu sertleşti. Yani hem iktidar tarafından hem yani iktidar tarafından DEM Parti'ye ve DEM Parti ile CHP arasındaki ilişkilere bir adeta hücum siyasi anlamda başladı. Sonra 1 Ekim'de bütün iklim tekrar değişti. Ne oldu? Büyük bir sürpriz ki şeyde daha onun gününde 1 Ekim meclis açılışının gündüz saatlerinde Devlet Bahçeli Özgür Özel'e çok sert yüklendi. Çok sert yüklendi şey diye. İşte PKK ile işbirliği yapıyorsunuz filan diye. Hatta yine hatırlayacaksınız şeyden sonra herkesi şaşırtan şey o sırada oldu zaten. Oturum bitince Devlet Bahçeli kalktı şeyle DEM Parti sıralarına yürüdü. Onlarla el sıkıştı. Efkan Ala AK Parti Genel Başkan Vekili tam arkasındaydı ki 2012-2015 PKK ile diyalog sürecini İçişleri Bakanı olarak yürüten isimlerdendi. Dolayısıyla böyle bir herkesi hayrete düşüren bir gelişme oldu. Akşam da Özgür Özel'le karşılaştı Devlet Bahçeli. Şeyde dedi ki ya böyle şeyler oluyor biliyorsun dedi, şey hani resepsiyonda, yine meclis resepsiyonunda. Yani oluyor böyle şeyler, işte siyaseten konuşuyoruz, üzme kendini falan dedi. Ya millet de dedi ki ya daha birkaç saat önce hani teröristlikle suçluyordunuz neredeyse filan. Neyse bunlar da geçti. Sonra 22 Ekim geldi. 22 Ekim'de Bahçeli çıktı. Öcalan'a çağrıda bulundu. Dedi ki sen bir çağrıda bulun PKK'ya, hem kendinizi feshedin hem silahları bırakın, işte yeni bir şeye girelim. Bunu Devlet Bahçeli'den başka Türkiye Cumhuriyeti'nde siyasi yetkili olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan dahil hiç kimse söyleyemezdi. Yani söylediği an taşa tutulurdu. Şimdi ondan sonra tekrardan bir iklim değişikliği başladı. Yani bütün yaz aylarında mesela DEM Partili belediye başkanları görevden alınıp yerlerine kayyım atanıyordu. Ha, bir anda yine değişti ve bir şeyde yine o aynı zamanlarda, yani sonbahar aylarında, yani DEM Parti şey olurken, iktidarla diyalog içinde olurken, tabii bu çağrı üzerine DEM Parti de olumlu yanıt verdi. Ne diyecek? Ondan sonra bir şeyde İmamoğlu bir anda öne çıkmaya başladı. İşte İmamoğlu şöyle, İmamoğlu böyle, İmamoğlu'nun diploması, İmamoğlu'nun işte belediye yönetimi filan derken olay bir anda siyasi şeyin ne derler, kavganın boyutu bir anda Cumhuriyet Halk Partisi ve İmamoğlu'na çevrilmeye başladı. Sonrasını biliyoruz işte, yakınlarda artık 2025'e girdikten sonra bütün neredeyse iktidarın odağı hani DEM Parti ile iyi geçinme ve onları PKK'yı ikna etmeye çalışma, ama bir yandan da Cumhuriyet Halk Partisi ve İmamoğlu'nu hedefe koyma. Neden? Çünkü bir Cumhurbaşkanı Erdoğan yeniden aday olmak istiyor. Yeniden aday olmak için önünde anayasal engel var. AK Parti ile Milliyetçi Hareket Partisi'nin oyları yetmiyor. Hep tekrarlıyoruz size ama gerçek bu. İşte DEM Parti'den acaba destek alınır mı? Hadi diyelim aday olundu. Bu destek tabii ikili, bir anayasa değişikliği için ve de erken seçim için. Ama erken seçime şu anda gidecek hali yok hükümetin. Çünkü ekonomik kriz dinmiyor. Dünyadaki gelişmelerin de bunda olumsuz etkisi oldu ama dinmiyor. İstendiği gibi gitmiyor işler. Bakın Merkez Bankası yeniden faiz artırımına başladı. Halbuki bu Erdoğan'ın hiç istemediği bir şey. Böyle bir durum var ortada. Diyelim aday oldu. Bu defa güçlü bir aday karşısında. Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu'nun diploması alındı elinden, biliyorsunuz. Koltuğu alındı altından. Şirketlerine el kondu. Özgürlüğünden oldu içeride. Ama siyasi denklemden düşmüyor, güçleniyor giderek de. Cumhuriyet Halk Partisi'nin İmamoğlu'na özgürlük kampanyalarının işte en son Yozgat örneğini verdik değil mi? Dün geniş geniş yaptık. İzlemeyenler izleyebilir. Böyle bir şey var. Şimdi biz bu haftada işte 23 Nisan var. 23 Nisan Çarşamba günü. Türkiye Büyük yine törenler gündüz yapılacak. Orada neler olacak? İşte acaba şu şunla el sıkışmadı, o ona ters baktı haberleri olacak mı? Akşam Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde resepsiyon var. Acaba Cumhurbaşkanı katılacak mı? Özgür Özel katılacak mı? Devlet Bahçeli katılacak mı? Katılınca neler olacak? Neler konuşulacak? Tekrar gündemde bunlar. Erken seçim elbette sorulacak gazeteciler tarafından. Bu siyasetin nereye gittiği, terörsüz Türkiye diye şimdi DEM Parti ile diyalog, onun nereye gittiği, çünkü bir sene önce hiç öyle bir şey yoktu. Onun nereye gittiği elbette sorulacak ama bu 23 Nisan'ın da bayağı siyasi açıdan bir dönüm noktası olabileceği 23 Nisan günü törenlerin ve akşamındaki resepsiyonun şimdiden anlaşılıyor. Yani oraya doğru bakacağız. Ekrem İmamoğlu bir 23 Nisan mesajı yayınladı. Şimdiden herkes bayraklarını assın dedi. Zaten asılıyor bayraklar ama hani burada böyle bir şey var. Yani sürekli olarak adeta bir Cumhurbaşkanı adayı, yani adeta değil zaten CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı ama sanki Cumhurbaşkanıymış gibi Silivri cezaevinden konuşmaya başladı bir süredir Ekrem İmamoğlu. Mesela işte don felaketi oluyor, ürünler donuyor.
İlk konuşan şey oluyor, İmamoğlu oluyor. Hükümet derhal el atsın, çiftçilere yardım etsin filan diye. Enteresan gelişmeler var. 23 Nisan'a yani gözümüzü dikmiş durumdayız gazeteciler olarak. Tabii ki gelişmeleri size aktaracağız. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.